Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Star TV ekranlarında yer alan yeni dizi Yalı Çapkını hakkında bilgiler vereceğim. Yalı Çapkını oyuncularından Seyran kimdir? Afra Saraçoğlu nerelidir? Kaç yaşında? Mesleği ne? Star TV'nin yeni sezon dizisi Yalı Çapkını ile izleyicilerin hayranlığını kazanan ve daha ilk bölümde kendini ispatlayan ekranların sevilen ismi Afra Saraçoğlu'nun gerçek hayatta kim olduğu merak ediliyor. Magazin severlerin arama motorlarında araştırıldığı Yalı Çapkını Seyran kimdir? Afra Saraçoğlu kimdir? Nereli? Kaç yaşında? Mesleği ne? Burcu, boyu, kilosu kaç sorularının cevabını haberlerimizde derledik. Yalı Çapkını Seyran kimdir? Star TV ekranlarının yeni sezon dizisi başrollerin Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ve Çetin Tekindor'un paylaştığı Yalı Çapkını dizisi daha ilk bölümüyle tüm seyircileriyle ilgi ve beğeni kazandı. Gaziantep'li bir ailenin oğullarına uygun gelin adayı aramasıyla başlayan dizinin başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu da arama motorlarının en sık aratılan isimler listesinde ilk sıralara yükseldi. Peki ya Yalı Çapkını Seyran kimdir? Afra Saraçoğlu kimdir? Nerelidir? <clears throat> Kaç yaşında? Mesleği ne? Burcu, boyu, kilosu kaç? İşte detaylar. Afra Saraçoğlu Selanik ve Girit kökenli bir aileden gelen 25 yaşındaki Afra Saraçoğlu 1997 yılında Edremit'te doğmuştur. İlköğretim ve orta öğretimin Antalya'da tamamlayıp Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Karşılaştırmalı Edebiyat bölümünü kazandı. Bu bölüm okurken 2016 yılında İkinci Şans filmiyle oyunculuğu ilk adımını attı. Saraçoğlu oyunculuk kariyerine 2016 yılında İkinci Şans filmiyle başladı. Fotoğrafını Özcan Deniz'e gönderip rol için deneme çekimine çağrılmasıyla aldı. Özcan Deniz ve Nurgül Yeşilçay'ın başrollerini paylaştığı filmde Afra Yeşilçay'ın kızını oynadı. Kötü Çocuk filminde Tolga Sarıtaş ile başrolü paylaştı. Bu deneyimin ardından 2017 yılında Fazilet Hanım ve Kızları adlı iki dizide 50 bölüm boyunca Ece karakterini canlandırdı. 2018 yılında Hummel'in ve Pantene'in makyaj yüzü oldu. İyi Oyun ve Aşk Mı Bu filmleriyle kariyerine devam eden oyuncu ardından kadrosunda Mehmet Aslantuğ'un olduğu 21 bölüm süren Kardeş Çocukları dizisinde yer aldı. 2020'de Öğretmen dizisinde yer aldı. 2021'de Çağan Irmak'ın yönetmenliğini üstlendiği Yeşilçam'da Çağatay Ulusoy ile birlikte rol aldı. 2021 yılında Cornetto ve Koton markasının yüzünü olmuştu. Nurgül Yeşilçay ile birlikte Bir Arada Bir Gece oyununda yer aldı. 2018 yılında Bu Yana İyi Oyun filminde başrolü paylaştığı oyuncu Mert Yazıcıoğlu ile birlikteydi. Afra Saraçoğlu burcu, boyu, kilosu nedir?
Boyu koyu bir Fenerbahçe taraftarı olan Saraçoğlu 1.70 metre boyunda, 48 kilo ve yay burcu. Yalı Çapkını Seyran kimdir? Kazım ve Esme'nin küçük kızı, ablası gibi Antep'in parmakla gösterilen genç kızlarındandır. En az ablası kadar güzel ve eğitimlidir. Okuyup kendi ayakları üzerinde durmanın hayalini kurar. Merhametli, sevgi dolu ama yeri geldiğinde de hırçınabilen bir kızdır. İnatçılığı ve azmiyle kendi hayatının kontrolünü eline almak için mücadele etmekten asla vazgeçmez.